Merhaba gençler. Sorumuza bakalım. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bakıyoruz, vermiş zaten 1, 2, 3, 4 ve diyerek gidiyor. Şurada atom numarası zaten söylemiş bize. Nerede yazdı? Bu doğru. Birinci periyotta sadece ametal ve soygaz elementleri bulunmaktadır. Hidrojenin özel durumu var biliyorsunuz. Yani metal grubunda bulunmasına rağmen ametaldir. Helyum da zaten soygaz olduğu bilinmektedir. Bunları bilmeniz gerekiyor. Aynı periyotta sağa doğru gidildikçe elementlerin ametalik özellikleri artar. Evet. Şura metal. Bu tarafa geldikçe de ametal. Sağa doğru gittikçe de ametalik özellik artıyor. Cevabımız D. Merhaba gençler. Bu kısımda deney düzeneği verilmiş. Altta da tablo verilmiş. Bu deney düzeneklerindeki maddelerin hepsi kaynama sıcaklığında, hal değişimi sıcaklığında ısıtılıyorlar. Miktarları verilmiş. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Buna göre sadece deneyden edinilen bilgiler doğrultusunda hangisi yanlıştır? Maddenin kütlesi arttıkça tüm kütlenin hal değişimi için verilmesi gereken ısı enerjisi de artmaktadır. Şuraya bakalım. Kütleleri farklı, aynı maddeler. Kütle artmış. 100 gram, kalan madde 60, 40 gram buharlaşmış. 50 gram, 40 gram buharlaştığı için 10 gram kalmış. Şuraya da 40 gram buharlaşmış diyelim. Evet, maddenin kütlesi arttıkça tamamını hal değiştirmek için daha fazla enerji verilmesi gerekiyor. Bunlara aynı enerji verilmiş. Fakat bunda daha fazla madde kalmış. Tamamının buharlaşması için daha fazla verilmesi gerekir. Saf maddelerin kütlesi değişince hal değişim ısısı da değişir. Bunu söyleyemeyiz. Yanlıştır. Çünkü hemen şöyle bakalım. Burada özdeş ısıtıcı ile aynı enerji verince 40 gram madde buharlaşmış. Burada da 40 gram buharlaşmış. Bunda 10 kalmıştı. Bunda 60. Demek ki aynı enerjiyi verince aynı miktarda maddeyi buharlaştırabildiğimize göre hal değişim ısısında bir değişiklik olmuyor. B yanlış. Buharlaşma ısıları sırasıyla etil alkol, küçük su. Bunu da şuradan anlayabiliyoruz. Şu K ve M'yi kıyaslayarak. Çünkü K'da 30 gram kalmış, 20 gram buharlaşmış. Ama etil alkol 40 gram buharlaşmıştı. Demek ki buharlaşma ısısı etil alkolün küçük. Maddelerin hal değiştirmesi için gerekli ısı miktarı maddenin cinsine ve kütlesine bağlıdır. Bu noktadan cinsine bağlı olduğunu anlıyorum. Az önce L ile M'den de kütlesini zaten söylemiştim. Doğrudur. Cevabımız B.
Merhaba gençler. Fiziksel değişim ve kimyasal değişim olarak gruplandıralım. Demircinin ısıtılmış demiri döverek şekil vermesi fiziksel değişimdir. Limon atılan çayın renginin değişmesi bu kimyasal değişimdir. Renk değişimi var. Yırtılma fiziksel. Boyanması kimyasaldır. Renk değişimi. Yumurtanın pişirilmesi kimyasal. Karların erimesi hal değişimi fiziksel. Bu şekilde gruplandıralım. Fiziksel olanlara hemen bakalım hangileri fiziksel. 1, 3 ve sonuncusu. Evet. Cevap B'dir gençler. Merhaba gençler. Hemen bu özellikleri gruplandıralım. Tüp içerisine konulup elektrik akımı verildiğinde kendine özgü bir renk ışık yayar. Işıklı pano yapımında kullanılır. Bu soy gazlardır. Bunu biz 8. sınıf dışında 7. sınıfta da gördük. Burada soy gazı yeşil olarak vermiş. C ve D'yi atıyorum. Yarı iletken özelliği sayesinde mikroçip işlemci yapımında kullanılır. Yarı iletken demesi bizim elektriği metalden az, ametalden iyi ilettiği anlamına geliyor. Şuradaki kısım olacak yarı metaller. Elektrik kablonun dış kısmında kaplamalarda kullanılır. Demek ki yalıtkan olacak. Bu da o zaman ametal olacak. Işığı yansıtmayan özelliğiyle ısı yalıtkanı demiş. Yine aynı şekilde ametal özelliktir bu. Cevabımız A. Merhaba gençler, sorumuzu çözelim. Karıştırılan maddelerin renkleri verilmiş. Bu renklerin denk geldiği pH aralıklarını biliyoruz. Biz şunu da biliyoruz. İki madde asit ya baz da olabilir. Karıştırıldığı zaman pH değerleri bu maddelerin arasındaki bir değer olur. O zaman bu sarı çıktığına göre K ve L şu sarının solunda ve sağında yer alacaktır. Şimdi hep beraber çözelim bunu. Bakalım nasıl olacak. Turuncu, K turuncu, L yeşil. Turuncuyla yeşil karıştırılırsa arada sarı vardır, olur. Yeşil ile kırmızı, yeşil ile kırmızı karıştırırsa arada sarı vardır, bu da olur. Evet, şu iki renge bakalım. Çok yakın. Mor ve mavi. Şöyle, bu arada sarı yok. C şıkkı tamamen gitti. Mor ve yeşil. Yine bu arada sarı yok. Hemen şurayı şöyle sileyim, size tekrar göstereyim. Yeşil ile mor arasında sarı renk yok. Bu da gitti. Bu şekilde bakacağız. L ile M maviymiş. L ile M mavi. Yeşil, mor, mavi var bu arada. Kırmızı, sarı. Kırmızı ile sarı arasında mavi yok. Olmadığı için gitti. Cevabımız A şıkkı.
Merhaba gençler. Burada ayıraçları vermişler. Maddelere bunlar uygulanıyor ve gözlemleniyor. Bakalım ne olmuş? İlk çözeltinin renk değişimi yok. Fenol damlatılmış. Fenol damlatıldığı zaman fenolftalein burada verilmiş. Asitte renk değişimi gözlemlenmiyor. Bazı pembe oluyor. Ama nötr bir çözeltide de renk değişimi olmaz. Nötr ya da asit diyelim. Y çözeltisi kırmızı renk alıyor. Metil damlatında kırmızı oluyorsa asit. Burada kırmızı turnusol maviye dönmüş. Demek ki kesinlikle baz. Kırmızı turnusol kağıdı batırılıyor. Renk değişimi yok. Ya asit ya da nötr. Biliyoruz ki kırmızı turnusol asitlerde renk değişimi sağlamaz. X çözeltisi pH'i küçük 7 ya da 7 olup olmadığını bilinebilmesi için metil oranj damlatılıp renk değişimine bakılması gerekir. Evet. Metil çünkü asit ve bazlarda farklı renkler alıyor. Hiçbir şekilde renk değişimi olmazsa ya bu ya da işte diğeri diyebiliriz. Cevap yanlış, doğru olacak A. Z'nin bazik bir çözelti olduğu kesindir. Evet kesin. Bunu net bulduk. Y ve Z çözeltiyi karıştırırsa tuz ve su oluşur. Bazla asit karıştırılırsa tuz ve su oluşur. Bunu bilmemiz gerekir. T çözeltisini fenolftalein damlatıldığında T'ye fenol renk değişimi gözlemlenmezse asit olduğu anlaşılır. Bakın fenolftalein asitlerde renk değişimi vermiyor. Nötr olan bir çözeltide de vermez. Onun için anlaşılmaz. Cevabımız D. Merhaba gençler, sorumuza bakalım. Önemli olan noktaların altını çizelim. İlk sıcaklıkları aynı eşit kütlede KL maddeleri özdeş ısıtıcılarla ısıtılmasına ait grafikler var. Hangisi yanlış diye soruyor. K ve L maddeleri saf maddelerdir. Saf maddeler iki kez sabit kalır sıcaklığı hal değişim noktasında. Evet, görmekteyiz bunu. Doğrudur. K'nin erime ısısı L'nin erime ısısından büyüktür. Erime durumu nerede oluyor? Hemen ona bakalım. Bakın erime durumu burada, bunun da burada. Bu 3 dakikada özdeş ısıtıcının verdiği enerjiyle erimiş. Kütleler eşit zaten. Bu 2 dakikada. Buna üçlük bir enerji verilmişse buna ikilik bir enerji verilmiştir. O zaman K'nin 2 büyük oluyor. L maddesinin buharlaşma ısısı, evet şurada toplamda 4 dakikada gerçekleşmiş. Yani 4 dakikada özdeş ısıtıcının verdiği enerjide gerçekleşirmiş. Bu da 8 dakikada gerçekleşirmiş. Bakalım L'nin K'den büyük diyor. Tam tersi K'nın L'den büyük. Cevap C olacak. K maddesinin gaz hale geçtiği sıcaklıkta, yani 60 derecenin olduğu kısımda L maddesi sıvı haldedir. Evet, 60 derece 110'un altında olduğu için doğrudur. Cevabımız C.
Merhaba gençler, deney 1 ve deney 2 var. Aynı madde daha güçlü bir ısıtıcıyla ısıtıldığı bir deney düzeneği ve grafiklerde bunun grafiği. Bununla ilgili hangisi yanlıştır? Q2 eksi Q1 ile X2 eksi X1 ısı değeri birbirine eşittir. Şimdi burada gramları aynı bu maddelerin. Ve bu maddelerin hal değiştirmesi için gereken enerji değişmemiştir. Kütle aynı çünkü. Verilecek ısı da aynı olur. Doğrudur bu. K maddesinin deneylerde katı halde ısıtılmaya başlamıştır. Tabii ki iki kez hal değiştirdiğine göre başlangıç hali katıdır. A2 değeri T2 değerinden daha büyüktür. Bakalım A2 ve T2'ye. Burada iki ısıtıcı kullanıldığı için zaman olarak daha kısa zamanda bu iş hallolunur. Bu daha küçük olması lazım. Cevabımız C. Her iki deneyde de 1 gram katı maddenin sıcaklığını 1 derece arttırmak için eşit miktarda enerji verilmiştir. Bu öz ısının tarifi. Öz ısı değişmiyor. Doğrudur cevap.